Suyu da getirdim. Hadi gel.
Sen indirebilir misin?
İndireceğim. Sen tut o zaman sürahiyi.
Anne bu. <laughs> Yıkayacağım.
Gel şimdi. Çiçeklerimiz burada. İndirelim. Gel Şeref.
Nasıl sulayacağım?
Bekle bir dakika, sulama şimdi. Ay devirdim Şeref. Bekle anneciğim.
Hı hı.
Defne Zeynep elleme, tamam mı? Bunları da koyalım ki altına.
Dök, dökülmesin artık.
Evet, yavaş yavaş sula anneciğim, tamam mı? Az az, çok koyarsan ölebilir çiçekler.
Böyle mi? Bu kadar mı?
Bakayım anneciğim, göremedim. Biraz da şuna dök bakalım şuralarına. Biraz daha ekleyebilirsin anneciğim. Aferin benim oğluma.
Ay.
Bir şey olmaz. Bence bu yeterli. Şuna bakayım şuradan. Biraz da şuradan dökebilirsin. Yeterli. Bakayım bu. Bakayım. Şuna buradan da ekle biraz anneciğim.
Çam. İçine mi?
Hı hı.
Ay.
Aferin. Tamam. Teşekkür ederim suladığın için. Çok güzel oldular.
Her yer ıslandı.
Onu git şimdi mutfağa bırak.
Tamam.
Tamam, yeterli.
Bıçak, anne bıçak.
Anneciğim o içilmez. Ben sana yeni vereceğim.
Çeşme suyu bu çünkü.
Evet. Ben sana yeni vereceğim. Bunu kaldıralım, tamam mı Defne Zeynep? Kokla, kokla bir cici yap. Kokla. Kokla anneciğim, üfleme. Kokla. <laughs> Şeref koklamayla üflemeyi karıştırıyor. Kokla, nasıl? Mis gibi değil mi? Çok güzeller değil mi? Bunlar hangi renk?
Kırmızı.
Bak kardeşin de seviyor. Sevmeyi öğret ona, tamam mı?
Bak böyle.
Cici, aferin benim kızıma, çok akıllı. Şimdi onları yukarıya kaldıralım.
Miyav miyav.
Miyav miyav.